Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Bir kuş vardı evde. <laughs> Sayılmaz.
<laughs> Süslenip gelmişsin azıcık.
Benek gel.
<laughs> Benek gitme gel.
Vallahi program senin için çekiliyor. Gel.
Valla.
Atla. Nasıl kameralar görmüyor abi.
Merhabalar, ben Başak Gümülcinelioğlu. Can Dostum'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ülke olarak biz hayvanları çok seviyoruz, sevmeyenleri de sevmiyoruz. Yapılan araştırmalara göre evcil hayvan sahipleri hayvanlarının yüzde otuzunu sokaktan, yüzde onunu barınaktan, yüzde beşini ise veterinerden sahipleniyor. Yani siz de bu yüzde kırk beşin içine kolaylıkla girebilirsiniz. Bugünkü konuğum Türkiye'nin en yakışıklı, en tatlı oyuncularından ve benim <laughs> Sipahi dizisinde şu an partnerimi oynayan canım dostum, arkadaşım Kaan Yıldırım ve onun can dostu Benek Yıldırım. Can dostum Benek, İngiliz Setter. Kökeni bin üç yüzlere kadar uzanan bu köpek cinsi bin sekiz yüz ellili yıllarda popüler olmuş ve popülerliğini günümüze kadar korumuştur. Sportif bir ırk olarak bilinen İngiliz Setter'in yüksekliği erkeklerde ortalama altmış bir altmış sekiz santim, dişilerde ortalama elli dokuz altmış altı santim, ağırlıkları ise ortalama yirmi otuz beş kilogram arasında değişmektedir. Başlarına buyruk olmalarıyla bilinen bu ırk gezmekten çok hoşlanır. Dikkat edilmesi gereken bir diğer konu ise kazarak ya da atlayarak kaçabilmeleridir. Tabii ki her köpek şahsına münhasırdır. Evet Kaan ve Benek, öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok iyi bir köpek.
<laughs> İşi biliyor abi, işi biliyor.
<laughs> on saattir şunu konuşuyoruz biz burada.
Tabii ki. Evet.
Kaan'ı kapıyor ya da beni kapıyor ya da üçlü fotoğrafımıza ikili. Kaan dedi ben onu ayarlayacağım dedi. Benek kayıt dediğimiz anda oturdu oraya.
Oturdu.
<laughs> Hoş geldin yavru kuşum. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim bu çabamıza destek verdiğiniz için. Öncelikle benim için gerçekten çok kıymetli.
Estağfurullah efendim.
Bu çabamızın bugün bir ortağı daha var. Biofeline. Biofeline yüzde yüz yerli üretim yapan, benim de evcil hayvanlarım için çok severek kullandığım bir marka. Aynı zamanda dördüncü E D M Lider Marka Ödülleri'nde yılın en iyi pet supplement markası, yani evcil hayvan takviye gıda markası ödülünü aldı. Bütün patili dostlarımıza karşı sorumluluk bilinciyle hareket eden Biofeline her siparişin yanında sokak hayvanlarına da mama hediye ediyor. Aynı zamanda ekip olarak da sokak hayvanlarına mama, gıda takviyesi, kedi evi gibi sosyal sorumluluk projelerine destek verirken hayatını sokak hayvanlarına adamış kişilere de destek oluyorlar. Ben bu çabası için ve bugün bize destek olduğu için Biofeline kendi adıma çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Biraz ondan bahsedelim.
Hep bizli mi konuşacağız? Ben ve Benek olarak.
Evet, siz şu an <laughs> sen ve ben olarak da konuşuyoruz.
<laughs>
Şu an nasıl gidiyor hayatımız?
Ha. İyi iyi, fena değil vallahi.
<laughs>
Nasıl gidiyor sen söyle. Biraz yoğun bir, evet biraz yoğun çalıştık, çalışıyoruz işte.
Biraz yoğun çalışıyoruz.
Ama güzel, her şey iyi.
Evet, çok şükür.
Hı hı.
Kaan tek e, boş günü, bizde repo derler biliyor musunuz? Bilmediğim için anlatayım dedim. Tek boş gününü gerçekten Benek'i alıp bizim için, sizin için, can dostlarımız için buraya geldi ve e, harcadı demek istemiyorum ama şifalandırdı boş gününü.
Ya,
E, ama zor bir tempo ve her gün saatlerce çalışıyor. Ben görüyorum <laughs> partnerim olduğu için her gün beraberiz. Kanter gözyaşı böyle kol kola omuz omuza.
Ee, ona rağmen bugün geldi, benim için çok kıymetli. O yüzden seninle arkadaş olduğum için çok mutluyum. Teşekkür ederim geldiği için.
Ben de çağırdığın için çok teşekkür ederim.
Biraz bahsedelim bakalım. Benek'le nasıl, nerede tanıştınız?
Benek'le e, biz e, şeyde Ulan İstanbul'u çekerken Beykoz'da sokakta tanıştık. Sonra ya kaç sene oldu? iki bin on dörttü işte.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Sonra sete geldi. Sette böyle pek de ait değil gibiydi sokağa. Ya bence atılmış olması lazım. Çünkü böyle tek başına çok sokakta barınabilecek bir şey yok.
Ya.
Huyu suyu yok aslında. İşte orada gördük. Ee, sonra da ben almak istedim. Aldım. Hayatıma dahil oldu. Ben de onun hayatına dahil oldum. İşte kaç neredeyse sekiz sene, sekiz yıl oldu.
Yani sekiz yıldı. Benek şu an kaç yaşında?
sekiz hatta dokuz olacak. Benek on civarları diye düşünüyoruz. Yani ilk aldığımda veteriner işte bir buçuk iki falan demişti.
Düşünüyoruz. Ve gerçekten de hiç sokakta barınabilecek bir cana benzemiyor yani.
Değil, değil, değil. Şey de öyle. Huyu yani şeydir, sakindir, ürkektir vesaire.
Tabii benim yeğenimden daha insancıl yani.
E, birçoğumuzdan biliyor musun?
<laughs> Evet evet.
Evet, evet. Evin olgun bir birey yani.
<laughs>
Sakin.
Beneği sahiplenmeden önce başka bir köpek deneyimin var mıydı? Yoksa ya da köpekle ya da herhangi bir evcil hayvanla büyümüş müydün?
Kuş vardı evde. <laughs> Sayılmaz. <laughs> Ya şöyle, ben aslında köpekten biraz korkuyordum.
Şaka.
Ee, evet, böyle bir yedi sekiz yaşlarında bir Doberman saldırısı ama ısırıksız bir saldırı. Bir ısıracak gibi olup son anda duran bir e, şey, bir olay yaşanmıştı. Ondan dolayı böyle bir çekingem ve şey, çekincem oluşmuştu aslında. Sonra zamanla o biraz kırıldı vesaire. İşte korkmamaya tabii başladım. Ee, büyük köpeklerden biraz böyle çekiniyordum küçükken. Ee, ondan sonra ama işte Beneği de alınca tabii e, şey gibi olmuyor. E, kendi hayvanın olunca başka bir böyle bir şey açılıyor içinde böyle.
Tabii.
Başka bir sevgi. Bir de daha çok tanımaya başlıyorsun e, köpek vesaire o ırkı. E, o yüzden e, o şeyim tabii tamamen gitti. Bir pitbull pitbull olmadığı sürece.
Hı.
E, öyle.
Benek'le olan ilişkinizde en çok sözü geçen kim? Böyle bu aslında şeyden bahsetmek istiyorum bak. Bunu direkt sorayım sana. <laughs> Sen dolanmayı çok seversin.
<laughs>
Evi dağıtır mı eder mi mesela böyle anılarınız ya da sen çok üzüldüğün bir şeyini yediği falan oldu mu?
Yok öyle huyları hiç yok. Evet, Benek gel yavrum. Gel. Çabuk gel buraya. Koş. Barış da orada ya bak, Barış'a da gidiyor aklı.
Çok doğru bir zamanda şu an isyan etti.
Evet. Benek.
Benek'le olan ilişkinizde en çok Benek'in sözü geçiyormuş Kaan. <laughs>
<laughs> Nasıl öyle oldu? Benek hava atacak.
Asla senin sözünü dinlemiyor.
Barış tutuyor onu. Nasıl kameralar görmüyor abi. <laughs> Benek gel buraya. Çabuk. Komut mu?
Komut alıyor mu?
İşte komut e, konsantresi dağılmadığı zamanlarda. <laughs> Evin içinde birebirken. İşte kedi hariç e, komutlarda fena değil. Bir de yeni yere gittiğin zaman işte mesela o dolaşma şeyi var ya, oralarda zor yani.
Evet.
Ama ben de mesela çok komut odaklı yetiştirmedim.
Ama çok normal.
Hani onun böyle bir ödül ceza bilmem ne sistemleri yok, aldın ver falan. Hiç oralara ben girmedim. Hep serbest bıraktım yani. O bir köşede istiyorsa takıldı, ben takıldım gibi.
Ama Alfa'nın kim olduğunu biliyor. Alfa sensin. Ve seni dinliyor.
Ay, o, o kadarını kabul ediyor sağ olsun.
Bu, bunu da böyle diyelim de belki. <laughs>
Biraz
Benekçim. Gel, gel babanı dinle. Gel burada sonuçta da bir ağırlığı var.
Dur pati mati ver diyeyim bari, bir şey yaptım.
Evet, evet.
Böyle pati ver. Teşekkür ederim.
İşte bu.
Yeterli. Yeter, git şimdi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yani Benek'le Kaan'ın ilişkisinde Benek en çok Kaan'ı dinliyor. <laughs> Buraları.
<laughs> Toparladık ya. Fena değiliz.
<laughs> Benek anlaşması zor bir köpek değil. Bunu çok görmek çok evet rahat.
Görebiliyorsun.
Ben de köpeklerle büyüyen biriyim ve her şeyini biliyorsun işte sette de oluyor falan. Geçen gün hoca bana sette köpek sevmeyi yasakladı. Yakınıma giriyor çünkü köpekler sürekli ve hayır sette yasaklıyorum falan diye böyle bayağı yasakladı bana köpek sevmeyi.
Allah Allah.
Evet abi, çünkü köpek sürekli yakınımda, ben orada çatışmadayım falan, yanımda gayet mutlu <laughs> falan <laughs> duruyor böyle saçma sapan. Hoca böyle kestik, Başak şu köpekleri sevme sette falan diye yasakladı. Peki Benek'in bir huyunu değiştirebilecek olsan, vardır ya hepimizin böyle, yani hayvanlarımız için çok zor bunu söylemek çünkü her şeyle seviyor oluyorsun.
Hı hı.
Ama bir huyunu değiştirecek olsan neyini değiştirsin?
Kedi, kedi düşmanlığı. Net yani.
Evet biraz değil mi? Evet.
Çünkü o çok yorucu bir şey. Yani her onu çıkardığımda kedi gördüğü zaman kilitlenip oraya gitmek istemesi biraz yorucu. Ya çünkü ben bir de serbest bırakarak da yürümeyi çok seviyorum.
Evet çok
Ee, ama işte kediye kadar.
Evet ve tedirgin oluyorsun bir anda geliyor o şey falan.
Tabii tabii. Sitede çıkartıyorum mesela. Ee, gerçekten tasmalı gezmeyi ben sevmiyorum. Yani bence onların serbest olmaları lazım.
Evet evet.
Ee, ama gidiyor. Eskiden böyle ses de yükseltiyordum. Melek gel falan. Artık onu da yapmıyorum çünkü gelmiyor. Yapıyorum ve ufak ufak böyle yürümeye başlıyorum gittiği yere doğru.
Evet saçma. <laughs> Benim bir arkadaşım kedi sahiplenerek çözdü bu şeyi.
Aynen.
Ama bebek bir kedi yolda bulmuş falan.
Hı hı.
Onu iyileştirip sahiplendi falan. Onunla alışmaya başladı kedilere.
Ben denedim aynısını. Ee, yo oldu gibi.
Olmadı mı?
Ee, evdeki kediyi kabullenmeyi biliyorlar. Ama bu sefer e, yok, evin sürekli tuvalet yapmaya başladı eve.
Dışarıdaki kedi.
Ee, burası benim herhalde psikolojisiyle.
Evet tabii.
Bu sefer de böyle e, her sabah işte peçetelerle böyle bir...
Abi ben onu o kadar iyi biliyorum ki benim bir dişi bir erkek köpeğim var biliyorsun evde.
Evet. Hmm.
Ve birinin o kızgınlık zamanı olduğunda diğeri hemen kızgınlık zamanımız mı hepimizin mi falan diye bütün eve böyle yani çağrıyla falan diye temizliyoruz her yeri.
Hadi ya.
O korkunç bir şey, çok yorucu yani.
Yorucu bir şey işte biraz. Yorucu.
Hele setten gelmişsin falan.
Evet. Sabah uyandığın ilk yani o kokular falan.
<laughs> Cinderella gibi hissediyorum kendimi yani gerçekten.
Hoş olmuyor yani. Tabii. <laughs>
Ve bazen galadan maladan falan geliyorum. Tık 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 eve giriyorum. Şiş temizliyorum yani, <laughs> çok korkunç bir şey o ya.
Şey, <laughs> çitileme sanatı.
<laughs> Beneğin artık her huyunu çözdüm diyebilir misin?
Yani herhalde bu yaştan sonra yeni bir huy çıkartmaz ama diye düşünüyorum.
Yeni yeni şeyler.
Canlılar değişebilir, belli de olmaz.
Yeni yeni şeyler <laughs> devinimle dönüşüm içindeyiz.
Yeni yeni herhalde türetmez yani.
Beneğin çipi var mı? Şimdi bu yeni uygulamayı biliyor musun? Her hayvanın.
Şu an çipi olmayan zaten yasak benim bildiğim.
Evet evet.
Evet, bende yok. <laughs> Yani öyle, e, onu nasıl yaptıracağız?
<laughs> Müthiş. Ya şöyle aslında çok zor bir şey değil. Benim yakında kapanmazsa. <laughs>
Veterinerde mi yapıyor? Kapattı mısın? Evet.
Ee, aslında çok zor bir şey.
Sette de böyle abi hep gözükmek istiyor kameraya.
<laughs> Aslında çok zor bir şey değil.
Benimkini de çevirsene ya bana.
Ee, ama <laughs> ya korkunç.
<laughs> Yan profili.
Bu arada bazen şöyle şeyler oluyor. Çok ciddi sahneler oynuyor oluyoruz ve mesela benim yakınımda böyle o kadar ciddi ve hani ölüm kalım meselesi bir şey oynarken gelip şöyle bakıyor falan yakınımda oynarken onu görmediği için hayatta olmam hiç şu zamana kadar hiç, ben de övünürüm bir de yani işte dalağım düşük değildir, ben çok konsantreyimdir falan.
Hı hı.
Böyle ya seni çok seviyorum ama bir daha çalışmayacağım zaten <laughs> falan diyorum ben sürekli Kaan'a.
Ama bizim, bizim, bizim
<laughs>
yalan söylüyor, bir şey demedi bu arada. Bir sonraki projede beraber olmak istiyor. Şey yapıyoruz.
Evet isterim. Alıştım çünkü artık. <laughs> Çünkü alıştım kanki. Benek indikten sonra bu siyah giyme durumumuz çok tüy döküyor ama.
Biraz çok döküyor. Döküyor vallahi. Biraz.
Peki bir şeyi var mı? Yani böyle dönemsel mi döküyor yoksa seterler hep döker diye bir şey diyebilir miyiz mesela?
Hep döküyor.
Var mı bir şey?
Yani öyle bir duyuruda bulunmak istemem şimdi bütün seterler üzerine ama benimki seterler yani.
Seter miyiz bilmiyorum ama. <laughs> Kaan Yıldırım. Seterler hep döker.
<laughs>
<laughs> Beneğin bölümü köpekler hakkında yedi bilgi. bir. Köpeklerin burunları insanların parmak izleri gibi kendilerine özeldir. iki. Köpeklerin koku duyusu insanlardan yüz bin kat daha iyidir. üç. Köpek aynı insanlar gibi ruh halinizi yüzünüzden anlayabilen tek hayvan türüdür. dört. Köpekler sadece patilerinden terler. beş. Köpekler de tıpkı insanlar gibi sevdiklerini özler. altı. Dalmaçyalı köpekler beyaz doğarlar. Büyüdükçe lekeleri genişler. yedi. Havlayamayan tek köpek cinsi basenjidir. Ancak ulumaya benzer sesler çıkarabilirler. Şimdi sana sorular soracağım. Aşırı hızlı on tane minik boşluk doldurma. İlk aklına geleni söyleyeceksin.
Tamam. Tamam.
Tatlı bir oyun. Benek trip attığında ne yapar?
Trip atmıyor, çok gurursuz bir köpek biliyor musun? Yemin ediyorum hiç öyle şeyleri yok yani.
<laughs> Sen trip attığında ne yaparsın?
Mesela, mesela ona kız mesela bir şeyden dolayı falan hemen gel de sev, sev hemen gelir yani. Şöyle bir şey yok.
O benim canım.
Ama bazen keyifsiz oldu mu köşesinde böyle ölü gibi yatar yani. Evet.
<laughs> Gerçekten.
Evet.
Senin kıymetini bilmiyorlar Benek. Bu benim köpeklerimden biri ağır trip atıyor mesela. Yani bayağı böyle yemekler yemiyor.
Ne yapıyor? Allah Allah.
Sula, suratlara bakmıyor falan. İki gün eve mesela geç geleyim setten.
Nasıl barışıyorsun?
Bayağı koyunda uyumalı falan yani. Bu şey, evet evet biraz zorlanıyor.
Allah Allah. Enteresanmış.
Sen trip attın.
<laughs> Yemek vermiyor, aç bırakıyor şunu.
<laughs> Biraz da senden bahsedelim mi? <laughs> Benek evdeki şunu ısırmayı çok sever.
Hiçbir şey. Sıfır zarar.
Müthiş bir köpek.
Sıfır zarar yani. Hiç ömrümde görmedim ya. Bir terlik alsın, bir şey alsın, işte bir eşya meşya zarar versin. Hiç şansı yok.
Ama biraz özgür olduğunu bilmekle de alakalı olabilir bu.
Değil değil. Huy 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 ya.
Hissen de huyu mu o?
Tabii tabii yaratılış.
Neyse beni şey yap.
Yani.
Benek dile gelse ilk sözü şu olurdu.
Ne yapıyorum ben burada diye.
<laughs> Evet, biraz önce benim.
<laughs> Yani herhalde ne bileyim Gitme olabilirdi. O böyle ben gittiğim zaman çok bitiyor. Gerçi bütün herhalde hayvanlar öyledir de o bayağı ağır yaşıyor onu. Bence önceden terk edildiği için ama öyle bir şey var.
Evet olabilir.
Öyle olabilirdi.
Benek ben üzgün olduğumda şunu yapar.
<laughs> Bir ekstra bir şey yok. Ne yapsın hayvan?
Hayvan daha ne yapsın? Egzamana egzama çıkarmış şu hayvancağız, sana da yaranamazsın.
Hayatına devam ediyor abi. <laughs> Saçmalama. Evet.
Beneğim yaranamazsın.
Ya ben onunkine çıkardıysam nereden biliyorsun? Sıralamayı daha demin söyledim mi?
E, eminim, neredeyse eminim yani.
Allah kahretsin.
<laughs> Benek ne zaman oyun oynamayı istese şunu yapar.
Ee, yani bir koşturma hali var onun, böyle gelip kendi etrafında bir dönüyor falan, sağa sola atlıyor. Aynen. Onları yapıyor. Başka bir şey yapmıyor. Çok oyuncu da değil. Yani top mesela atsan köpek geri getirir ya çoğu. Mesela o getirmiyor.
<laughs> Yok abi ben kusura bakma.
Evet.
Benek'in yemeği en sevdiği şey şudur.
Et, balık falan herhalde yediği zaman. Onların kokularına karşı ekstra bir tepki gösteriyor.
Şunu çok seviyorum. Çok garip şeyler çıkıyor buradan. Benek'in şimdiye kadar zarar verdiği en pahalı şey şudur.
İşte zarar verdiği bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Vallahi yok.
Müthiş bir köpek.
Gerçekten yok yani. Hani bir şey kırdı mırdı yanlışlıkla onu söylesem o da yok.
Benim köpeklerimden biri, iki tane gözlüğüm var ve benim gözüm biliyorsun görmüyor.
Sonunda. Hmm.
Bir tanesinin sağ camını yemiş, birinin sol camını yemiş. Ben böyle o zaman da pandemi, hiçbir yer açık değil, gidemiyorum, doktora gidemiyorum, saçma sapan gözlük lense takamıyorum gözümden dolayı.
Eyvah. Lens? Tamam.
İkisini üst üste taktım aylarca ve gerçekten birinin bunu birinin bunu yemiş.
<laughs> Ya saçmalama.
O kadar üzüldüm ki yani. Hem madden hem manen zarar verdi bana. Benek'in en sevdiği oyuncağı şudur.
Ya beni bir olgun bir insan olarak düşün. Onu biraz bu sorulardan o yüzden kaçmamız lazım.
Evet abi, yok öyle bir şey.
Yok yani şey oyun da oyun yani şeyi yok. Ee, öyle bir oyun oynayayım, zıplayayım, atlayayım öyle bir köpek değil.
Zaten
Koşmak, keşfetmek, doğada olmak. Yani biraz öyle şeylerle ilgili.
kediler.
İşte kedi yakalamak.
Bir de babam gitmesin.
Kediyi yakalayınca zarar vermiyor bu arada. Bir de babam gitmesin. Bravo.
Müthiş.
Olur.
Gördüğünüz gibi sahiplenilmiş tatlı bir can.
Baksana bu zaten duruyor işte.
Evet, süslendi geldi.
Heykel gibi.
Konu, konuğumuz oldu. Babası için egzama çıkarmış özetle. Kıymet bilmezler.
<laughs>
<laughs> İnsan ırkı böyledir. Ama yine bir örnek daha göstermiş olduk biz Kaan Yıldırım ve Benek Yıldırım'la. Ben geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bitirdik mi?
Programımızı bitirmiş bulunmaktayız.
Aa peki.
Müthişti. Çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten. İyi ki böyle çok yormuyoruz konuklarımızı sıkılırsa diye.
Kısaymış program. Bir daha gelsinler diye.
<laughs> Bir daha gelsin, çağırdığımızda gelsinler diye. Çok sağ ol.
Tamam. Sen sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Seni seviyorum.
Ben de sağ ol.
Beneğim, seni de çok seviyorum.
Bu da program sonu şey neşeli anlar mı?
Bu da böyle işte teşekkür altları.
Mü- müzik altı böyle. <laughs>
Aynen. Bir sonraki bölüm, bölümümüzde yine e, sizleri burada beklerim. Her zaman olun isterim. Biz bu bölümümüzde Kaan Yıldırım ve Benek Yıldırım'la çektik ve yine bir barınağa bağışlayacağız. E, yorumlara kim gelsin isterseniz söylerseniz, Kaan Yıldırım dediniz, Benek dediniz, ben de inanamadım ama geldiler. <laughs> Yazarsanız ben elimden gelen her şeyi yapıyorum gelmeleri için. Sizleri seviyorum, iyi ki varsınız. Teşekkür ederim.